Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki insan tipinden bahsediyor. Bunları diyor, sınfani min ehlin nar, cehennem ehlinden iki sınıf insan, lem erahüme, ben onları henüz görmedim buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ben görmedim ama benden sonra iki sınıf insan gelecek. Peki kim bu iki sınıf insan? Bunlar buyuruyor, cennetin kokusunu dahi alamayacaklar. Peki kimdir bunlar? Birincisi, insanlara zulmeden toplum. Güçlü, kuvvetli olup zayıf insanları ezen toplumlar. Dananın kuyruğuna benzeten kırbaçla onlara vuranlar. Böyle bir toplum ortaya çıkacak. Yani güç bende, otorite bende, güçlüyüm ben, zayıfı ezerim diyen bir zihniyet ortaya çıkacak. Ki Peygamber Efendimiz'den kısa bir süre sonra hemen başladı. Kıyamete kadar da devam edecek böyle insanlar. Bazı ülkelerde, yerlerde Müslüman diye, namaz kılıyor diye işkence çekiyor insanlar. Bunlarla dövülüyorlar, kırbaçlanıyorlar. Peki ikinci sınıf kim? وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ, giyinmiş çıplak kadınlar. Peki bu nasıl olur? Giyinmiş çıplak kadın. Ne, ne anlayacağız buradan? Sohbetimin başında dedim ya, elbise giymiş ama tesettürlü değil. Giymiş olduğu kıyafet sanki bedenini teşhir etmek için, ben buradayım demek için giymiş. Allah'ın emrine uygun değil, ip incecik bir çarşaf giymiş ya da böyle rengarenk dikkat çeken başına bir eşarp bağlamış. Bu şekilde çarşıyı pazara çıkmış. Yürümeye başladığında metrelerce uzaktan ayak sesi geliyor. Yanından geçtiğinde de seni rahatsız edebilecek kokulara bürünmüş bir kadın. Ne diye tarif ediyor Peygamber Efendimiz? Giyinmiş çıplaktır bunlar. Giyindiklerine bakmayın onların. Bunlar cennetin kokusunu dahi hissedemeyecekler. Bunlar cehennem ehlidir hafazan Allah. Ve ayrıca bir özellikleri var bunların. Diğer kadınların da kendileri gibi giyinmesini isterler. Baskı yaparlar. Arkadaşına, çevresindeki insanlara hangi tarihte yaşıyorsun, hangi çağda yaşıyorsun, şu üzerindeki kıyafete bak derler. Giyinmen gerekirken şöyle süslen kardeşim, kendini bir göster, ortaya bir çık. İnsanlar bir dikkatini çeksin senin gibi duygu düşüncelerle birilerini etkileyen sınıf. Bunlar nedir? Cehennem ehlidir. Üçüncü özelliği bunların, Başlarını deve hörgücü gibi yaparlar. Kapalı ama dışarıdan baktığında kafasının üzerinde bir şey var. Ne bu kafanın üzerindeki şey? Saçını toplayıp arkaya koyması lazım, eşarbının altına, ama tutmuş yukarı koymuş. Ya da hotos mu diyorlar, öyle bir tabirle kullandıkları başlarına bir şeyler ekliyorlar böyle eşarplarının üzerlerine dikkat çekici olmak için. Böyle yapan kadınlar buyuruyor Peygamber Efendimiz, bunlar cennetin kokusunu dahi alamayacaklar. Rabbim muhafaza eylesin. Şöyle bir bakın etrafınıza, etrafımıza bir bakalım, çocuklarımıza bir bakalım, evlatlarımıza bir bakalım. Biz cennette onlarla birlikte olmak istemiyor muyuz? Hanımın kıyafetini giydiğinde, kızın kıyafetini giydiğinde, evladım ben cennette seninle olmak istiyorum, bu şekilde giyinmen uygun değil, sensiz cennete giremem yavrum, sensiz cennete giremem eşim deyip onların kıyafetlerine müdahale edelim Müslümanlar. Yavrularımızın, evlatlarımızın kıyafetlerine on dört on üç yaşlarına geldiğinde kızım elbise giy değil. Daha küçük yaşta, henüz ona kıyafet farz olmadan yavaş yavaş alıştıra alıştıra geldiğinde, akıl baliğ olduğunda nasıl kıyafet giymesi gerekir, nasıl örtünmesi gerekir o onu bilir.